Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Patlıcan pilavının malzeme listesi ekranlara gelsin. Önce pilavımızı yapacağız.
Evet.
üç yüz gram pirinç, yüz gram margarin, bir tatlı kaşığı tuz, bir fiske toz şeker, iki adet patlıcan, bir çay bardağı sıvı yağ patlıcanlı pilav için.
Elinize sağlık.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Şöyle ben teşekkür ettim. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, köftelerimizi hazırladık güzel şekilde. Köftelerimizi kenara aldık. Sadece bununla yetinmiyoruz. Biliyorsunuz ne istersek dedik ya, gönlümüz ne isterse, canımız ne isterse her şey yapabiliriz. Yani çok kolay. Görüyorsunuz tencere tavaya gerek bırakmadan her şey yapabiliyorsunuz. Şöyle tekrardan ne yapıyoruz? Tavamızı şöyle bir ters çevirdikten sonra içinde pilavımızı yapıyoruz. Bu tarafında ne yapıyoruz? Izgara çeşitlerimize ne istersek, balık, sucuk, ondan sonra köfte, tavuk çeşitleri ne istersek ızgara çeşitlerini hazırlayabiliriz. Şöyle de çevirdiğimiz zaman hem kek kalıbı sevgili izleyicilerimiz, hem pilav, kuru fasulye, nohut, köfte, sulu köfte, canınız ne isterse şu tavada da yapabilirsiniz. Biz de şöyle tavamızı ters çevirdik ve robotumuzun altı zaten yanıyordu. Şöyle biraz sıvı yağımızdan içine ilave yapıyoruz. Yavaş yavaş ısınsın.
Şöyle yağımızı da, e, tavamızda kızartıyoruz. Patlıcanları atacağız.
Evet, ısınsın.
Evet.
Şöyle yağımız biraz ısınsın. Şöyle bakalım sevgili izleyicilerimiz. İlk önce patlıcanların kızarması lazım.
Biraz daha ısınsa iyi olur.
O zaman siz şöyle gelin.
Şöyle. Tamam.
Yavaş yavaş karıştırın. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, pirincimizi direkt ne yapıyoruz? Şöyle robotumuza ilave ediyoruz. Ve yavaş yavaş kavrulmaya devam edecek pilavımız. Pirincimizi koyduk. Şimdi pirincimiz güzelce kavrulsun.
Eyvah.
Güzel bir pilav hazırlayacağız. Şöyle robotumuzda.
Şöyle dikkatli karıştırın ama. Benim gibi yapmayın. <laughs> Biraz böyle etrafa saçabiliyorum bazen. Evet, patlıcanlı pilav için şu an pirinçlerimizi ızgaramızda ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde kavuruyoruz. Biraz sonra patlıcanlarımızı da alacağız. Bir yandan da patlıcanlar tabii ki, e, tavamızda kızarıyor. Evet.
Evet, şunu şöyle yanımıza alalım. Çıkan patlıcanları onun içine alacağız. Çok güzel bir görüntü olacak.
Evet, patlıcanlar da şimdi kızarıyor.
Evet.
Bu arada patlıcanlar böyle ufak ufak kıyım kıyım, öyle değil mi usta?
Evet.
Minik minik doğruyoruz.
Az daha kavra kızartabiliriz. Biraz daha kızarsın.
Kızartalım biraz daha. Tamam.
Şöyle. Şimdi e, pilav beyaz. Onlar biraz siyah görünmesi lazım ki güzel bir görüntü çıksın ortaya.
Tamam. Evet. Şöyle o zaman karıştıralım.
Pilavımız sevgili izleyicilerimiz kavrulurken ben de şöyle içine şöyle az bir şey şeker, bir fiske kadar şeker içine ilave yaptım. Şöyle tuzu alabilir miyim Ayşegül Hanım?
Tabii.
Evet şöyle. Tuzunu da ayarlayalım.
Evet. Şöyle tuzla ayarlayalım. Yeter mi?
Teşekkür ettim. Yeterli.
Tamam.
Çok fazla kullanmayalım. Tuzumuzu, şekerimizi verdik ve en son sevgili izleyicilerim ne yapacağız? Suyunu vermeye yakın az bir şey limon suyundan, yani yarım çay kaşığı kadar bir limon suyu da içine ilave yapacağız. O hem onun beyaz düşmesini hem tane tane düşmesini sağlayacak. Onun için mutlaka kullanalım. Şekerimizi kullandık, tuzumuzu attık ve kavurmaya devam ediyoruz pirincimizi. Şöyle robotumuzun zaten tepsisi gördüğünüz gibi haznesi geniş olduğundan çok güzel pilav düşüyor ve tane tane düşüyor sevgili izleyicilerimiz. Onun için biz de robotumuzu sürekli tercih ediyoruz. Şöyle ben limon suyu da yanıma alayım.
Evet Senacığım, nasıl gidiyor? İyi misin?
İyi.
Terledin mi? Isındın mı?
Biraz.
<laughs> Evet. Şöyle patlıcanlarımızı da tavamıza ilave edelim yağımızın içerisine.
Tamam.
Evet. Evet, patlıcanlar da kızardı.
Tamam.
Dondurmayı da anlattıktan sonra biraz sonra farklı şeyler de anlatacağım sizlere. Dondurma yemeyi sevmiyorsanız, çikolata yemeyi sevmiyorsanız bunun alternatifleri var. Onları tüketirsiniz.
Pilavımızı kavurduk. İçine tuzumuzu, şekerimizi ilave yaptık ve bir yandan da patlıcanlarımızı güzelce kavurduk yağımızla. Patlıcanları kenara aldıktan sonra şöyle sıcak suyumuzda ne yapıyoruz? Şöyle pilavımızı, pirincimizin, şöyle pirincimizin suyunu ayarlayalım. Evet, şöyle çok hafif suyunu verdikten sonra az daha su verebiliriz. Suyunu ayarladıktan sonra şöyle az bir şey limon suyumuzdan içine ilave ediyoruz. Çok fazla olmayacak şekilde şöyle güzelce bir karıştırıyoruz.
Ve şu anda suyu hazır sevgili izleyicilerimiz. Güzelce pilavımızın suyunu verdikten sonra kızarttığımız patlıcanları da şöyle üste gelecek şekilde şöyle dökelim. Evet, şunu her de yeterli olacak. Bunlar da kalsın.
Hı hı, tamam.
Ve kapağını kapatıyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Patlıcanlı pilavımız hazır.
Evet. Pilavımızı şu anda dinlemeye bıraktık.
Suyunu çekecek.
Yavaş yavaş robotumuz da güzelce bir şekilde zaten o demlenecek ve dinlenecek. Bir on dakika sonra pilavımızı alacağız. Tane tane bir şekilde güzel bir şekilde servis yapacağız sevgili izleyicilerimiz.
Patlıcanlı pilavımız şu an robotumuzda demleniyor. Güzel bir şekilde dinleniyor. Biraz sonra onu da inşallah alacağız. Bu şekilde e, dediği gibi Özgün Usta'nın o lafı çok hoşuma gitti. Gerçekten anahtarı vermek bizden, geliştirmek sizden.
Evet, aynen öyle. Zaten biz burada pratik yönlerini de anlatıyoruz.
Hı hı.
İzleyicilerimiz birebir yapsınlar, birebir uygulasınlar diye.
Aynen öyle.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz pilavımız da hazırlandı. Şöyle kaşığımızı alabilir miyim Ayşegül Hanım? Şöyle bir karıştıralım.
Tabii.
Sevgili izleyicilerimiz de bir görsün diye.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, şöyle pilavımızı güzelce bir şekilde,
Bakın ne kadar güzel. Yanmadı, yapışmadı. Tane tane düştü.
aynen öyle. Şöyle sevgili izleyicilerimiz pilavımızı daha hiç dinlendirmedik. Direkt ben ne yaptık? Robotumuzda aldık. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir şekilde
Evet. Senacığım acıktın mı? <laughs>
şöyle pilavımızı gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz şu anda hazır. Şöyle ben pilavımızın kenarlarına şöyle hafif bir domatesten şöyle dilimler halinde bir süsleme yapayım.
Evet. Siz dilimler halinde süsleme yaparken mutfakla ilgili de güzel bir şiir var.
Şöyle.
Şöyle Sena bize okusun. Ne dersiniz? Hadi bakalım Senacığım.
Tamam olur.
Mutfak, mutfaktaki tedin, tedirginlik. Mutfakta hazı, haz- hırsızlık olmuş, zavallı patates soy- soyulmuş. Soğan gözyaşlarına boğuldu, ac- acısı çevremizdekileri ağlattı. Patlıcan morarmış korkudan, domates ezilmiş ka- kahrından. Biber yak- yakla, yaklaşmayın yakarım, pırasadan destek alırım. Ispanak bü- bükmüş boyunu, lahanayı sarmış kokusu. Saklan, saklanmış kanatlarını kana- kanatların altına bu, bulamazlar bun, beni bu arada.
Beni burada. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Öyle ustamız hazırlarken sen de bu güzel şiiri bizlere okudun. Ağzına sağlık.
Evet. Çok güzel okudu.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Şöyle pilavımız hazırlandı. Şöyle pilavlarımıza şöyle güzelce bir gül desende, gül desende yapıyoruz. Şöyle pilavımızın ortasına koyuyoruz. Ve bugünkü pratik salata bölümümüz gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, gerçi bugün yapmayacağız. Zamanımız yetmedi ve köftelerimiz hazır. Pilavlarımız hazır.
Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet, güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar sevgili izleyicilerimiz.